Hepinize selam dostlarım. Ben Yiğit. Yine uzun bir aradan sonra sizlerle beraberim. Biliyorsunuz ki içerik üretmek konusunda çok da iyi sayılmam. Daha doğrusu aklıma pek bir fikir gelmiyor. Ha bu arada normalde yüzüm olurdu ama bu seferlik bu animasyonu kullandım. <laughs> Umarım beni affedersiniz. Şimdi konumuza geri dönelim. YouTube içerik üreticisi olmak sizler de bilirsiniz ki bazen çok zorlayıcı olabiliyor. İçerik bulmak, bu içeriğe uygun bir video çekmek, onu editlemek, uğraş ve zaman gerektiren şeyler. Şimdi sen diyeceksin ki abartmıyor musun, sadece 200 abonen var. 200, 2000 ya da 2 milyon fark etmez. Sonuç olarak benden içerik üretmemi bekleyen ufak da olsa bir topluluk var ve ben onlar için uğraşıyorum. Şimdi bu videoyu hazırlamamdaki asıl amaca gelelim. YouTube'da içerik üretemiyorsunuz, aklınıza fikir gelmiyor ama yine de gelişip para kazanmayı aktif hale getirmek istiyorsunuz. Biliyorsunuz ki 1000 abone ve 4000 saat gibi bir sınırı var bunun için. Şimdi bunu halletmek için YouTube algoritması hakkında ufak da olsa bilmeniz gereken bir şey var. YouTube aslında bir şirkettir ve YouTuber olan herkes aslında bu şirketin birer çalışanıdır. Siz çok çalışıp patronunuzun gözüne girerseniz o da size karşılığını verir. Temelde işler böyle yürür. Bunun için yapmanız gereken düzenli olarak videolar üretmek ve düzenli olarak çalışmaktır. Sonuç olarak bir şirkette çalıştığınızı düşünün. İşe haftanın rastgele günlerinde ve rastgele saatlerde giderseniz bu patronunuzu pek de memnun etmeyecektir. Ama düzenli olarak ve vaktinde giderseniz patronunuz bunu takdir edecektir. Dediğim gibi YouTube bir şirkettir ve bizler onun çalışanlarıyız. Bu konuyu anladıysan şimdi sana patronun gözüne girme yolunu anlatacağım. Biliyorum ben de içerik üretemiyorum düzenli olarak ama bu açığı patron bana kızmasın diye ufak şirinlikler yaparak kurtarıyorum. Nasıl mı? YouTube Shorts sayesinde. YouTube Shorts videoları üretemediğin içeriklerin yerini doldurabilecek şeyler. Hemen şöyle izah edeyim. Patronun senden işe gelmeni bekler. Yaptığın işi ona göstermelisin. Ortada bir iş olmalı. Tabii ki her gün video üretemezsin, bunu biliyorum. Ama bahsettiğim şey tam olarak da bu. Aklına video fikri gelmiyor mu? Kanalınla ilgili, hobilerinle ilgili ya da hoşuna giden videoları shorts olarak paylaşabilirsin. Bu sana özgün bir video fikri bulana dek zaman kazandırır. Böylelikle iş yerindeki aktifliğini kaybetmezsin. Patronun seni över ve teşvik amaçlı senin kanalını, işlerini insanların önüne yani önerilenlere çıkartır. Eğer sen şirketine sadık olursan o da sana sadık olacaktır. Senden istediği tek şey düzenli olman. Video fikrin yoksa o gün bir ya da iki shorts videosu atarak kanalının aktifliğini gösterebilirsin. Bu arada sadece shorts videoları atarak saat sınırını aşamazsın. Sakın böyle düşünüp de bu fikre kapılma. Ama görüntülenme ve belki de abone artışı sağlarsın. Bu senin için iyi bir şey. Haksız mıyım? Bir sonraki videomda size shorts videoları nasıl hazırlanır Adobe Premiere Pro üzerinden göstereceğim. Lütfen abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Tamam, bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.